Evet sevgili seyirciler, bu haftaki konumuz ekran başına yeni geçen seyircilerimiz için hatırlatıyorum. Almanya'da başlayan ama Avrupa Birliği'nin bütün ülkeleri için geçerli olacak olan elektronik oturum, elektronik oturum kartı, pasaportlarımızdaki oturum, yapıştırılan oturum kalktı artık bir Eylül'den itibaren ama eski bulunan oturumlarımız geçerliliğini devam ettiriyor. E, bazı kişiler henüz daha alamıyor ama e, belediyelerin çoğunda, yabancılar dairelerinin çoğunda bu uygulama başladı. Yakında da sizler bu uygulamayla biraz bizzat yüz yüze geleceksiniz. Avrupa Birliği'nde durum böyle miydi? Hollanda, Danimarka, İngiltere'ye bağlanmaya çalışacağız. Hollanda bakalım durum nasılmış bir soralım. Nazmi Bey, iyi akşamlar Nazmi Bey.
İyi akşamlar.
Şimdi bu haftaki konumuz yeni sezonumuzun ilk canlı yayını ama ikinci bölümümüz Almanya'da elektronik oturuma geçildi.
Evet.
Kart şeklinde, kart vizit ebatında taşıma kolaylığı var. Vatandaşın, insanın hoşuna gidiyor gibi ama bu tabii Avrupa Birliği'nde herhalde insanları standart hale getirmek, bütün yabancılar için deniyor ve hatta deniyor ki eşittir demişler yabancılar için e, açıklama bilgisinde.
Evet.
Üçüncü ülke vatandaşları. Şimdi e, tabii sahtesi de yapılmasın diye. Hollanda'da da elektronik oturum var mı? Yoksa oturumla ilgili hem bir tekrarlamış olalım. Durum nelerden ibaret?
Şimdi elektronik oturum diye bizde yok öyle bir şey. Bizde sadece bu e, e, aynı kart, e, vizit kartı gibi olan büyüklükte oturum kartları var.
Evet.
E, kişiler onlardan, onlarla kendilerini e, resmi olarak Hollanda'da olduklarını ispat edebiliyorlar. Onun zaten ön tarafında resminde ve doğum tarihi, arka tarafında hangi amaçla Hollanda'da kaldığını e, yazıyor veya e, şartlarını onu bilgilendiriyor. Bizde asıl büyük değişiklik tabii bu e, oturum kartlarının harç parasıydı bizim Türk vatandaşları için. Hani bunu çok aşırı yüksek fiyatlara yükseltmişti Hollanda. Yani sekiz yüz Evet, davalara kazandık.
Sizler de davalara katılmıştınız red için.
İşte bunu şimdi kabul ettiler e, yüksek olduğunu. Fakat bizim bir yeni bir açtığımız davada hani bu geçmişte fazla ödeyen vatandaşlara geri ödemeleri idi. Şimdi onu da e, ödediler geri. Şimdi o, oradan da e, bir başarı oldu. Bir de tabii bu dil sınavı, uyum sınavı dediğimiz, o uyum sınavı zaten kaldırmıştık. Fakat şimdi yeni olaraktan da e, eşini e, ve aileni Türkiye'den getirmek istediğinde Türkiye'de e, dil kursuna girme mecburiyeti kalkmış oluyor.
Peki siz e, konuşmanızın başında dediniz ki bizde oturum kartları vardı.
Evet.
Bu oturum kartları Almanya'da hala oturum kartı daha bir Eylül'den itibaren, fakat bu elektronik ortamda yapılarak geçildi. Esasında Almanya'daki vatandaşlar için yeni bilgi sayılır bu. Neden derseniz bizim pasaportlarımızda oturumlar vardı.
Evet.
Hollanda'da oturumlar kartlı olarak pasaportun üstünde de bulunuyor mu yoksa sadece Kartta mı?
Yok, o ilk ilk müracaat ettiğinde hani oturuma müracaat yaptın diye, Antrag yaptın diye bir e, şey yapıştırılırdı. Fakat oturum kartı hani onaylandıktan sonra kart vizit olarak hani pasaporta bir işlem yapılmıyordu. Hani normal cüzdanında taşıyabiliyordun ve pasaport taşıma mecburiyetin yoktu.
Peki bu kartlarınız sizin e, imza kolaylığı, elektronik ortama girme, işte elektronik imza yapma ve e, elektronik bir kartvizit ebatında kullanabilme özelliği yok mu bunların?
Şimdi şöyle var, müracaat ederken zaten bir e, e, kapalı bir e, ekrana imzanı atıyorsun. O scan olaraktan o oturum kartının üzerine geliyor. Hani sonradan imza atmıyorsun.
Evet.
E, resimler de aynı bu şekilde oluyor. E, fakat hani e, elektronik olaraktan hani daha oturum müracaatı yapamıyorsun. Hani e, kağıtlarla yapılıyor.
Tamam. Demek ki teknik bir takım şeylerle bağlantılı. Peki e, son sorum da şu.
Evet, evet.
Bu oturumla ilgili, yani normal standart Hollanda'ya gelen bir kişinin alacağı oturumlarda da e, belgelerinde, evraklarında herhangi bir değişiklik yok herhalde. Yani kısaca e, ne tür belgeler, ana başlıkları isteniyor onu da söylerseniz Hollanda'nın en azından oturumla ilgili e, bilgisini vermiş olalım.
Şimdi oturum tabii e, hangi sebepten dolayı oturum istediğin e, bağlı. Hani şimdi bir kişi e, eşiyle beraber yaşamak istediği takdirde tabii o zaman eşinin yeterince geliri olduğu, işte e, evlilik yaptılarsa işte evliliğin gerçek evlilik olduğunu bu gibi şartlar koşuyor. Ama genel olaraktan kişinin sağlık sigortasının olması, işte e, geçerli Türk pasaportunun olması, e, oturum kartları müracaat edebilme haklardan bir tanesi oluyor. E şimdiye kadar da bu harç parası dediğimiz olay vardı. Onu da şimdi Avrupa e, vatandaşının aynı ödediği standarta e, indirildi. O da ama sadece Türk vatandaşı için, diğer vatandaşlar için maalesef onlar daha yüksek rakam ödüyorlar.
Evet, Almanya'daki elektronik oturumda epey yüksek ücretler var. Biraz sonra onu da değineceğiz.
İşte belki işte büyük ihtimal işte Hollanda'da bunu e, örnek göstererekten hani bak Almanya'daki vatandaşlarımızın da yükseldi diyerekten e,
Bilgiler, buyurun. Emsal karar.
Çok doğru.
bizim Hollanda'da da tekrar yüksel, yükseltecekler demek oluyor.
Evet, yani yüz elli, yüz on euro, iki yüz otuz beş euro yüksek rakamlar var. E demek ki bunlara itiraz etmek gerekecek.
Evet.
Nazmi Bey çok teşekkür çok teşekkür ediyoruz.
İki, iki kere oldu.
Önümüzdeki programlarda da görüşmek umuduyla.
Şimdi İnşallah, inşallah.
Hayırlı günler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, ilginç. Ee, yani itiraz edip kazandıkları dava Avrupa Adalet Divanı'nın sonucunda şimdi harçları kaldırdı.
Evet.
Tam o konu gelmişken o zaman şunu soralım. Ee, elektronik oturumla ilgili e, ücretler nasıl? Bize bunları hem ekranda arkadaşlarımız verince göreceğiz.
Şimdi meslektaşım demin anlattığı gibi yani şimdi e, tabii ki yüksek hem de çok saçma.
Bayağı yüksek değil mi?
Yani karşılığında ne alıyorsunuz ki?
Hı hı. Kart satın alıyoruz, elektronik kart.
Yani <laughs> yani bakın mesela şöyle geçelim. üç aylık uzatmalar altmış beş euro.
Evet.
üç aydan fazla uzatmalar seksen euro. bir yıla kadar izin yüz euro. bir yıldan fazla süreli izin yüz on euro. Süresiz oturma izni yüz otuz beş euro.
Şimdi süre tutma izni olan kişi yüz otuz beş euroyu verdi. on yıl sonra tekrar alacak ya. Yani bu eğer kanunen bir değişiklik olmazsa yüz otuz beş euro vermeye devam edecek.
Evet, yani bir çocuklara yerleşim hakkı elli beş euro.
İyi para.
E, serbest iş oturumu iki yüz euro. Akademisyenler oturumu iki yüz elli euro.
Bir de elektronik
Bir de şu elektronik oturum kartı yirmi iki seksen ile yirmi sekiz seksen arası.
arasın.
<laughs> Şimdi, şimdi Süleyman Bey karşılığında sorsanız işte nedir bu beyefendi, yani nedir yani nedir?
Ücreti var.
Ya tamam, yani zaten vergimizi ödüyoruz.
Evet.
Vergiler ödeniliyor. Bu da bir, eğer ki mecburi bir işlemse devlet bunu ödemeli.
Doğru.
Ama işte e, bir şey söylemek gerekir ama eşleri Alman olanları, eşleri Alman olanlar bu ücretleri ödemiyor.
Ve sosyal haklar güvence içinde de geç.
Ondan muaf. Ama karı koca ikisi de eğer Türk vatandaşıysa bunları ödeyecek. Ki ben bunu çok yüksek buluyorum yani. Saçma, birazcık da saçma buluyorum. Gerekçesiz.
Ee, bizim tabii seyircilerimiz e, duyurmuştuk. E, telefonla müracaat edenler de var. Fakat vaktimiz sınırlı. Sadece bir iki seyircimizi anca alabileceğiz.
Evet.
Ee, onun dışında ben elektronik postadan gelen sorulardan İsa Bey Ludwigshafen'dan diyor ki, haklı olduğumuz halde eşimin ehliyetini aldılar ve para cezası ödemek zorunda kaldık.
Tabii.
E şimdi elektronik, birincisi bu bir haksızlık değil mi? İkincisi elektronik oturum aldıkları, alacakları zaman bu tip cezalar ne, ne gibi etkide bulunacak?
Hayır. Şimdi o e, e, yani ehliyetin alınıp alınmaması o başka bir mesele.
Yani e, ehliyetini almışlar, bu bir haksızlık.
Şimdi biz o, bu kartla alakalı cevaplandıralım.
Başka bir mesele.
Zaten sizin oturum hakkınızdaki ön koşullar değişmiyor. Yani ön koşullar, onu diğer programlarımızda da söylemiştik.
Evet.
O ön koşulların hiçbirinde değişiklik olmayacak.
Evet.
Yani orada eğer ki bayan sabıkalıysa, sabıkalı olduğu için belki de oturum al, oturum alamayabilir. Ama sabıkası eğer yoksa yine oturum alabilir. Yani o, o, o ön koşullarda bir değişiklik yok.
Peki Solingen'den Zehra Taş diyor ki izinde, izinden geldik, evde tamirat yapıldı derken pasaportlar kayıp. İçinde oturumlarla birlikte ne yapalım?
Evet.
Benim sorum şuydu esasında. Oturumumuz e, oldu ki oturum kartımı kaybettim ya da çalındı.
Tabii mesela, mesela.
Aynı vatandaşın durumu gibi e, ne olacak?
Hemen hemen acilen ilk polise lütfen, hemen polise, tabii e, muhakkak polise gitmesi gerekir.
Önce kaybolduğuna dair bildirecek.
Bir, ikincisi yabancılar dairesine bunun haberini verecekler ve yeni kart verilecek.
Pasaportu kaybolduğu için pasaportu da çıkartması gerekecek değil mi?
Türkiye Cumhuriyeti pasaportu da onda yine polise, lütfen bakın dikkat edin, bir şey söyleyeyim ben burada hazır o konuyu açmışken. Şimdi vatandaş pasaportunu kaybetmiş, Türk konsolosluğuna gidiyor, yenisini alacak. E, po- Türk konsolosluğu için de çok önemlidir. Polisten ilk önce kağıt getirecek, belge getirecek, kayıptır diye.
Kağıt getirecek. Önce polis. Önce polis.
Önce lütfen bulunduğu, yaşadığı yerde polise gidecek.
Mehmet Şahin Mörfelden'den diyor ki elektron, Almanya elektronik oturum almam için çalışma belgesini vermem gerekiyor. Doğru söyledik.
Evet.
Ancak Arbeitslosum yani işsizim O zaman ne olacak? Hani vatandaş oturum alamayacağım diye korkuyor.
Şimdi Şimdi yine ilk sorunun aynısı. Yani ön koşulunda oturumu nasıl alırımla değişmiyor. Bu sadece çiptir. Yani bu çip o oturumun aynısı sadece çip şeklinde verilecektir. Yani o beyefendi çalışsın, çalışmasın, eski oturumu neyse aynısını alacak. Bir şey değişmeyecek.
Ama bakın değişmeyecek. Siz bir avukat olarak konuya vakıf olduğunuz için net bir cevap veriyorsunuz.
Evet.
Ama vatandaşımız için bu bilgi bence şöyle yeni. Önceden oturum almak için yani bir gelir seviyeniz gerekiyordu.
Doğru. Evet.
Şimdi alınan mahkeme kararları var herhalde.
Evet.
Yani vatandaştan gelir seviyesi değil, sen hangi durumdaysan getir.
Evet. Heh. Şimdi aynen mahkeme kararları ya mahkeme kararları akabinde gelirinin yüksek olması, az olması artık önemli değil.
Yani Arbeitslos da olsan, sosyal yardım da alsan
İşsiz de olsa, sosyal yardım da alsa o oturuma hak sahibidir, bitmiştir.
ama belgeli. Evet. Bir telefonumuz varmış sevgili seyircimiz. Ee, alo.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kiminle görüşüyoruz?
İsmim Nizamettin.
Hüsamettin Bey, nereden arıyorsunuz?
Ben Almanya'dan arıyorum. Ve benim şöyle bir sorum olacak.
Buyurun sorunuzu alalım.
Bu E G Aufenthaltstitel diye, yani Avrupa Birliği oturumu varmış.
Evet.
Ben ona müracaat ettim. Ben onu alırsam onun bana ne faydası var ne zararı var? Onu öğrenmek istiyorum.
Tamam. Bizim bu akşamki konumuz ele- Almanya'da elektronik oturuma geçilmişti.
Evet.
Sizin sorunuz ise Avrupa Birliği E G oturumu.
Evet.
Evet, onu da cevaplandıralım inşallah. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Şimdi tabii elektronik oturuma geçilince kart olarak doğru.
Evet. Evet.
Vatandaşımız da haklı olarak elektronik oturumla farkı, e, <laughs> Avrupa Birliği oturumu ayrı.
Evet.
Avrupa Birliği oturumunun ne gibi faydası olabilir?
Şimdi Avrupa Birliği oturumunun ilk önce ön koşulları yerine getirilmesi gerekir. Akabinde de Avrupa Birliği içerisinde istediği ülkede çalışabilir. Bu kadar basit.
Peki o şartlar içinde herhalde bir süresiz en azından kişinin olacak herhalde değil mi? En önemli.
Tabii yani işte ön koşulları en azından Niederlassungserlaubnis dediğimiz oturum hakkında yerleşim hakkı en azından o olması gerekir. Ondan sonra e, Almancası filan ya da gideceği ülkede iş bulmuş olması gerekir. Yani keyfine göre değil de ön sözleşmesi olması gerekir.
Evet. Yani geçen dönem bir parça işlemiştik. Belki seyircimiz ilk defa şey yapıyor. Aklımda kaldığı kadarıyla şu da vardı. Bu E G oturumunu aldığı zaman, eğer yanlışım olursa siz uzmanısınız, düzeltin.
Evet. Estağfurullah.
Almanya dışında bir ülkeye gittikleri zaman eskiden altı aydan fazla, üç aydan fazla, şimdi öyle değil.
Öyle değil.
altı yıl kadar geçerliydi.
Doğru söylüyorsunuz. Doğru. altı yıla kadar geçerli. Yani altı ay içerisinde geri geleceğim diye korkusu yanlış.
Çalışma ve oturum da alabilecek. Peki. E, tabii seyircilerimizin burada soruları çok ama e, farklı konuda soran seyircilerimiz de var. Sevgili seyirciler. Mesela çanakla ilgili sormuşsunuz, e, çocuk parasıyla ilgili. Bu konulara önümüzdeki programlarda tekrar gelişmelere göre değineceğiz. Bu akşamki konumuz Almanya'da elektronik oturum ve diğer Avrupa Birliği'ndeki oturumlarla ilgiliydi. Bir de İngiltere'den e, bir bağlantımız olacaktı. Danimarka belki. Arkadaşlarımız onlardan birisini de hazırlarlarsa e, biz diğer sorularla bitirmiş olalım. O elektronik oturuma izlediğin ücretlerini e, söylemiştiniz.
Söyledik, çok yüksek.
Ama evet, bir seyircimiz varmış, alalım ondan sonra.
Çok yüksek, evet.
Alo.
Alo.
Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Salih Bey, buyurun.
İyi akşamlar.
Ee, ben size e, elektronik postayla ilgili değil de benim durumumu size kısaca anlatayım. Benim İtalya'da e, süresiz oturma iznim var.
Vaktimiz sınırlı olduğu için e, Salih Bey, vakt Salih Bey, vaktimiz sınırlı olduğu için direkt sorunuzu sorabilir misiniz?
Tamam. Benim İtalya'da süresiz oturum vardı. Burada benim İtalya'da süresiz oturma iznim vardı.
Evet.
Ben buraya geldim, Almanya'da bir iş buldum, firmayla anlaştım. Kontrat yaptık, iş kontratı.
Evet.
Ee, burada çalışma müsaadesi almak için başvurdum. Ama bana red geldi. Daha önce böyle yapan arkadaşlarımız da vardı ama onlar almıştı.
Yani siz, İtalya'da süresiz oturumunuz vardı ama siz artık Almanya'dasınız.
Tamam, ben cevaplandıracağım.
Evet, Almanya'ya geldim. Burada
Yani sorunuz, sorunuz ben e, oturum izni alamıyorum.
evet şu an
O mu sorunuz?
hayır. Ben e, o, çalışma müsaadesi için çalışma müsaadesi için başvurmuştum.
Evet.
Ama burada e, e, firmayla anlaşma yaptım. Onun burada çalışma izni red geldi yani. Çal- siz burada yaşayamazsınız, çalışamazsınız dediler burada.
Tamam. Avukatımız sorunuzu cevaplandıracak. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar.
Şimdi demin ne sordu bir vatandaş? Dedi ki E G oturumum olsa dışarıda, mesela Almanya'da E G oturumum var, İtalya'da çalışabilir miyim? Evet. Şimdi İtalya'da E G oturumum var, Almanya'da çalışabilir miyim? Evet.
Evet. Ama o zaman vatandaş almamış, müracaat etmemiş.
Aynı anlamı. Aynı şey yapmışsa da Yabancılar Dairesi haksız yere hayır demiş. Hemen derhal itiraz etsin.
Evet.
O yani onun e, oturumu vatandaşın E G oturumudur ve geçerlidir.
Evet. Peki e, biz şimdi oturma iznine dair elbette bilgiler alacağız. Bu bilgileri nerelerden alabiliriz? Yani vatandaşlar elektronik oturumla ilgili bilgileri e, bir internet adresi arkadaşlarımızdan da rica edelim. Ve Yabancılar Dairesi müracaat edecekleri yerler vardır herhalde.
Evet var. Siz de orada hemen hazırsa eğer kitapçığın içerisinde, kitapçığın içerisinde var.
Şu kitapçığımızı göstermiştik, evet. Öncelikle sevgili seyircilerimiz bu kitapçığı temin ederlerse, arkadaşlarımız gösterirlerse ekranlar, bu kitapçığın e, son sayfasında sanırım.
Son sayfasında olması lazım, evet. Bir,
Evet. Evet.
yani şimdi Yabancılar Dairesi'ne direkt gidebilirler. Bağlı oldukları bütün Yabancılar Dairesi'nde var.
Bir, bir defa bütün Yabancılar Dairesi veriyor.
Bağlı oldukları Yabancılar Dairesi'nde de Yabancılar Dairesi'nin internetten e, ana sayfasına girecek olursa oradan da öğrenebilir.
Evet, w w w nokta b a m f nokta d e demiş ve burada sıfır yüz seksen ekranda da görülüyor.
Evet.
Şu anda İngiltere'de hazır.
Ve, ve ekranda görünen.
İngiltere'den de Avrupa bir.
Ekranda görünen, evet.
İngiltere'den Özgür Bey, hayırlı akşamlar.
İyi, iyi akşamlar Süleyman Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, siz de iyisiniz. Özgür Bey, süremiz kısa kaldığı için şöyle söyleyeceğim. Biz bu akşam Almanya'da elektronik oturumla ilgili bir Eylül'den itibaren elektronik oturum kartlarına geçildi. İngiltere'de son durum nedir? Oturumla ilgili bir değişiklik var mı? Yoksa da kısaca değinirseniz teşekkür edeceğiz.
E, İngiltere şu anda sadece burada evlilik ve öğrenci vizesiyle kalanlara e, parmak izi ve elektronik e, oturum vermeye başladı.
Evet.
E, onun dışındaki vizelere henüz elektronik uygulama başlatılmadı. Evlilik ve öğrenci vizesine sadece pilot uygulama olarak başladılar. E, başarılı bulunduğu halde diğer bütün vizeleri de bunu Avrupa Birliği ve Ankara Anlaşması başvuruları dışında e, ki vizeleri uygulamayı düşünüyorlar, şu anda planlıyorlar.
O zaman eski durumdaki pasaportlarda olan oturum şekli mi devam ediyor?
Onları yeni vizeye geçirince e, kart uygulamasına geçiyorlar. Eskiden eski oturumu e, veya eski vizesi olanlara hemen kart vermiyorlar. E, bir sonraki oturum başvurusunda e, dijital, elektronik kart veriyorlar.
Evet. Yani oturumlarla ilgili de e, şartlarda bir değişiklik yok herhalde, değil mi?
Oturumla alakalı şartlarda sadece e, parmak izi uygulaması başlatıldı elektronik oturumu olanlara.
Evet. Evet.
Onun dışındakilere e, herhangi bir değişiklik yok.
Almanya'da biyometrik fotoğraf da isteniyor İngiltere için.
E, İngiltere'de de aynı biyometrik fotoğraf ve parmak izi uygulaması var.
Evet.
E, ama ancak dediğim gibi sadece bu öğrenci ve evlilik vizesiyle kalanlara şu anda uygulanıyor.
Peki Özgür Bey, çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki haftaki ve diğer programlarda tekrar İngiltere'den sizden bilgi alacağız. Hatta sizde konuk almayı düşünüyoruz. Görüşmek umuduyla.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Selamlar.
Yılmaz Bey, vaktimiz çabuk hızlı geçti.
Evet, maalesef, maalesef.
Bu hafta cevaplayabildiğimiz kadar seyircilerimizden çok elektronik postayla gelen sorular da vardı ama sevgili seyirciler, bu haftaki konumuz DANIŞIYORUM. Sezonun ikinci ama ilk canlı yayınında Almanya'da başlayan elektronik oturum, elektronik oturum kartı ve Avrupa Birliği'nde oturumla ilgili durumlar neydi? Bunları size aktarmaya çalıştık. Haftaya bir başka konuda buluşmak umuduyla görüşmek üzere efendim.